Selamünaleyküm gençler.
Selamun aleyküm.
Bütün Adav ekibi burada ya. Arkadaşlar şu anda Sazlı'dayız, Adav'dayız. Biliyorsunuz yüzlerce binlerce çupra kaçmıştı çiftliklerden. Onun için geldik. Aslında ben çiftlik balığı çekmem ama çok talep geldi abi, illa götür nasıl yakalanacağını bize göster dediler. Başkan da zaten bu işlerin piri burada. Normal orijinal.
Lopez çeker gibi çupra çekeceğiz.
İnşallah.
Allah Allah, inşallah hadi.
Hadi bakalım. Kesin konuşmak tabii pek doğru değil.
<laughs>
Bakacağız biz.
Abi e, durum onu gösteriyor başkanım.
E tabii şimdi sürüyü denk getirir zaman şimdi bana dediler ki deli dana gibi geziyor bunlar dediler. Bir orada bir burada. Denk getirmek önemli. Ne oldu şimdi bize bir kutu gelmiş. Lodos balıkçılıktan.
Evet, şurada böyle bir kamış, bir de böyle büyük kocaman bir kutu gelmiş.
Şu arkadaş mı?
Bunu biz bir açalım. Oo.
Alkış.
Açılışı yaptık.
Açılış yok.
Oo, şapka mapka var.
Oh, oh.
Buradan ilk gözüken tişört gördüm ben.
Bu tişörtleri hemen giyelim.
Başkanım bana da düşer mi? Vallahi bana da düşer.
<laughs> Hemen yiyelim.
Yalnız var ya.
Öyle maganda gibi oldu.
Tezgahtar şeyi gibi oldu. <laughs>
Şöyle bir altın kolye taktık mı tamamdır bu ya.
O kamışın makinen güzelmiş abi.
Powerjig'den.
Eurofish'in Power Jig modeli.
Ha, Eurofish mi?
Evet.
Powerjig makine. Yine Eurofish'in R T X altı bin.
Makinede Eurofish'in neymiş? R T X altı bin. Bu büyük balık da çeker abi ha.
Çeker mi?
Kamış sağlam kamış. Evet.
Büyük balık çekerse küçük balık çekmez bu. <laughs> Diye bir durum olabilir mi acaba? Evet, harbiden teşekkür ediyoruz arkadaşlar Lodos Balıkçılığa.
Evet, bitmedi arkadaşlar.
Tabii malzemeleri göster şöyle bir incele.
Bir de şurası var. Şu çantası. Bayağı ekipman göndermişler arkadaşlar.
Teknede mi bağlayalım? Evet, bunu geçen buraya geldiğimizde takmıştım. Niye almadım başkan dediniz. <laughs> O yüzden şimdi alıyoruz.
Evet. Sana yakışıyor abi ya. Güzel oldu.
Yakıştı mı?
Evet.
Yakıştı mı? Arkadaşlar şimdi biz takımlarımızı hazırlayalım. Birazdan limanda görüşeceğiz. Hadi bakalım. Hadi kapatabilirsin kaptan. Evet gençler, yeni meramız, yeni şans, yeni umutlar.
Hadi bakalım.
Yeni hasat.
Hasan'cığım. Burada çupra bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, enişte kepçe dedi. Türkan, kepçe ayarladınız mı?
O zaman yeni ısparoz geliyor.
Şafak'la beraber. Hadi bakalım enişte.
Ha Karagüllü.
Kiloluk ısparoz.
Haydi. Haydi. <laughs> Tam fenomen oldu şimdi bak.
Isparozcu oldu.
Kepçe istiyor, isparoz çekiyor. Böyle bir şey olamaz ya enişte. Olmuyor hiç böyle şeyler.
Evet, fizik önü.
Dişleri yaptırmışsın ama gene olmadı.
Yaptırdım ama olmadı. Olmadı. Olmadı.
Kaptan kalite mi?
Kalite kardeşim.
Vay. Kaptan kalite geliyor dedi. Hemen bakalım. Kamış zaten güzel vuruyor.
Ya of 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 of.
Güzel vuruyor. İri bir mercan mı diyorsun?
Allah.
Çupra olabilir mi? Tuşlara bak. Kafa atışlara bak.
Of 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 of.
Kaptan vallahi çupra kafası gibi ama. Of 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 çupra.
Ya çok güzel bir şey geliyor.
Çupra. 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 Helal kaptan. Dedim ben ama sana çupra kafası diye.
Günün ilk çuprası buradan.
Ha, biz yıllarımızı verdik bu işe. Bir recai dönmez kolay yetişmiyor biliyorsun.
Aynen öyle başkan.
Evet arkadaşlar ilk çupramız geldi. Hadi bakalım. Şafak'la beraber. İlk çiftlik çupramız.
Sürü halinde geziyor.
Tabii sürü bunlar ha başkan.
Sürü halinde geziyorlar yani devamlı basar.
Enişte.
Evet.
Sürü halinde geziyormuş bak.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Gidelim.
Enişte teminki balık gibi olmasın, kepçe istiyorsun ama. <laughs> Yalnız bunun kafa iyiymiş.
Yok abi. İyi.
Kafa güzel. Hadi bakalım. Çupra mı diyorsun? Aha. <laughs>
Ha.
Anam bak, istavrite bak.
Oo, istavrit'e bak.
İstavrit'in büyüklüğüne bakın gençler. İstavrit.
İyi maşallah.
Sen tut.
İki santim yukarıya çıkarttım istavritin
Şöyle tutayım. Arkadaşlar istavrite bakın, istavrite böyle bir şey olamaz ya. Enişte gene yaptı şovunu. Yeni dişlerinle beraber yaptı şov.
Şimdi fenomen olacağım mı?
Yok daha değil.
<laughs>
İstavrit'le fenomen olunmaz. Devam.
Geliyordu.
Ya da iyi bir mercan.
Evet Türkan tam mera değiştirirken aldım dedi. Kafamızı karıştırma Türkan, mera değiştiriyoruz ya.
Balık da merak et.
Geliyor abi. Geliyor.
Oo kafaya bak, kafaya bak, kafaya bak.
Çok güzel.
Oo.
Çok güzel kafa atıyor.
Çupra çupra çupra.
Çupra, çupra geliyor, çupra geliyor, çupra geliyor.
Güzel bir çupra geliyor.
Kaptan çupra geliyor. Kaldır bro. Hoppa. Haydi bakalım.
Nice.
Nice ya.
Kaptan ne yapalım?
Ne yapacağız? Yazıyor mu aşağıda çupra?
Yazıyor.
Çupraya gideceğiz diye motor çalıştırdık.
Valla yazıyor
Bak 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 bak.
Helal lan Türkan.
Boya bak boya.
yazıyor.
Dur atalım bakalım biraz daha dur. Ama bunlar güzelmiş ya enişte.
Bu çupra vuruşuydu.
Çupra vuruşu mu?
Arkadaş bu çupra vuruşuydu.
Vallahi mı?
Evet. Dur değil.
Bak.
Ya bu çupra gitti arkasından hemen yapıştı ha.
Çupra olmadığını böyle bir şey yapıyor beğenmedim şimdi.
Yok çupra vuruştu abi.
Çupra diye girdin, isporoza bağladın.
Vallahi iyi bir şeyler çekiyor aşağıdan. Almayalım.
Allah Allah. Niye kaynıyor su bitmesin?
Aa.
Unuttuk.
Aa yapıştırdı.
Hangisi?
Hoppa.
Oo Recai abi.
Güzel yapıştırdı zaten.
Hoppa.
Recai Başkan geliyor dedi.
Alamadım dedi.
Alıyor dedi. Çok mercan gibi oldu.
Oo, o ne öyle?
Of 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 bir antenli daha var.
Hop güzel güzel güzel.
Antenli geldi.
Buradan bir antenli daha.
Antenli mi?
Sana normal geldi.
Hani kamera?
Burada bak kamera. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bir antenli de burada.
Mercan burada da bir antenli mercan. Hadi bakalım geliyor. Geldi geldi. Çupra geldi. Çupra geldi. Başka nasıl?
Kendi de var. Baba ben de takmayacaksın iyi bak.
Güzel abi, büyük hissediyorum.
Büyük mü hissediyorsun? Hadi bakalım kutunu açalım o zaman.
Of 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 of. Ne oldu ya, vuruyor mu?
Emre abi çupra bu.
Çupra değildir o ya. Çupra olsa alır ya.
Yok abi çupra burada çupra.
Emcikliyordur karagöz onu.
Diyor zaten.
Başkan geldi aynı. Başkan. Çok güzel çupra. Çok güzel çupra. Balığa bak.
İyi maşallah, nasıl çıkıyor böyle?
Çek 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 çek. Kaldır kaldır kaldır. Hoppa. <laughs> Tebrik ederiz başkan vallahi. Affetmedin gene.
Abi.
Hadi bakalım. Evet, eşek ısparoz geliyor dedi Hasan.
Onur abiye kaçırdı geçen.
Eşek ısparoz mu bro?
Aynen.
Vay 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 vay. Çupra fena bastı ha Hasan. Of. Evet geldi balık, geldi çupra, geldi çupra Hasan'cığım. Oh çok güzel, çok güzel, çok güzel brocum, çok güzel kiloluk.
O maşallah, ey maşallah.
Hoppa. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Kaldır bakalım balığı. Helal lan Hasan, yapıştırdı sonunda ha.
Yapıştır. İkincisi oluyor.
<laughs> Arkadaşlar balığın büyüklüğüne bakın ya. Çupraya bak. Heh. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar çupra. Arkadaşlar burada hırsız falan diye uğraşmayın, hep üstteki iğnelere vuruyor.
Yok be abi, zoka taktım öyle dursun diye.
Aynen. Biliyorsunuz çiftlik kaçkını bunlar. Önemli olan nerede olduğunu bulmak. Kesin yüzde yüz çupra diyorsun.
Kesin abi.
Helal kaptan, helal kaptan. Evet kaptan yüzde yüz çupra dedi. Emin abi çevir oradan. <laughs> Akıyor hayvan, akıyor.
Akıyor abi akıyor.
Akıyor, boş bırakıyorsun.
Of of. Onum onum bu ne lan?
Anam anam bak bak çupra olma ihtimali var evet.
Dinozor geliyor abi.
Son vuruştan sonra geliyor çupra beyler.
Dinozor geliyor abi. Geldi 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 dinozor geldi.
Çupra dinozor hem de. Dinozor, dinozor, dinozor. Kaldır kaptan. Hoppa. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bak nerede yakalamışım abi.
Kiloluk, kiloluk.
Dudakta.
Helal kaptan, helal kaptan.
Kardeşi de burada.
Kardeş de orada.
Emin abi de çevirdi.
Emin abi çevir oradan.
Çevir oradan Emin abi.
Akıyor.
Sürü akıyor.
Oo geliyor vallahi o da. O da çupra. O da çupra, o da çupra.
Abi bas.
Beyler sürü geldi, sürü geldi. Çok güzel, çok güzel.
Hadi abi durma durma.
Kaldır abi, kaldır abi, kaldır abi.
Al abi.
Emin abi çevirdin abi.
Emin abi
Çevirdim abi.
Çevirdin abi hayvanı.
dinozorlar geliyor abi. Hadi bir de arkadan patlatın artık.
Maşallah, maşallah. Hadi bakalım sürü geldi. Gördüğünüz gibi yedi sekiz yüz gramlık balıklar.
Kimin öğrencisiyiz be?
Estağfurullah.
<laughs> Recai Başkan'ın.
Devam.
Recai Başkan kolay mı yetişiyor sanıyorsun abi sen?
Hiç.
Yani.
Allah Allah. Bakayım şu yemlere bak arkadaşlar. Böyle üçlü mamun yapacağınız zaman atacağınız bu. Evet, Türkan da çupra dedi.
Geliyor abi bak.
Nasıl, güzel mi?
İyi.
İyi diyorsun.
Of.
Of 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 of. Evet arkadaşlar sağlı sollu geliyor çupra.
Hadi oğlum.
Sağlı sollu. Kalam açıyor.
Verdi abi bak. Of.
Geldi mi? Of of of. Hasan balığa bak Hasan.
Oo maşallah.
Maşallah maşallah koçum benim. Çek bakayım kaldır kaldır. Hoppa. Hadi bakalım.
Dinozorlar.
Nice.
Dinozor dinozor.
Aldık vallahi.
Çok iyi.
Çok güzel. Hadi bakalım. Diğer çupra kardeşlerini de yerine koyalım.
Evet bak en üstteki iğneye geldi.
Üstteki iğne değil mi?
Evet abi.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz takımı. Hep üstteki iğnelere basıyor. Çok enteresan. yüz gram kurşun altında hırsız. Yukarıda da iki kestik.
Aynen. Klasik üçlü dediğimiz takım bu.
Aynen klasik.
Tabii hursunu şey hurs.
Hırsızlı üçlü takım. Şu karşı otel neydi ya enişte? Karşı otel.
Polis koleji. Polis okulu.
He?
Polis okulu.
Polis okulu mu orası?
İşte
Şurası neresi? Şu evlerin olduğu yer? Didim orası merkez mi?
Didim Altınkum. Didim Marina.
Ha, Altınkum Marin. He, oradayız. Demarin değil mi?
Aynen.
Evet, ne var abi?
İyi işte oralardayız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Merayı da verelim de ondan sonra niye Merayı vermiyoruz diye. Bıdı bıdı olmasın enişte. İnan bak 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 nasıl kalam alıyor bak.
Fena.
Gençler çupra geldi, oltayı hazırlayın. Tabak tabak geliyorlar.
Tabak tabak.
Hop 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 hop.
Çupra ya.
Abi çupra diyoruz ya. Bak mercan.
Oo mercan. Biz sana mercan diyoruz abi.
Sen mercan diyorum niye sen değil ya çupra diyor. <laughs> Bir ecayı da kolay yetişiyor. <laughs> Oğlum nasıl bir mercan çıktı ya? Allah Allah çupra gibiydi. Çok iyi mercan çok. İşte arkadaşlar doğal merada olduk bu böyle bak. Mercan da geliyor.
Çeşit bol.
Ne dediler? Üç kuruş fazla olsun.
Kırmızı olsun.
Kırmızı olsun değil mi? Geliyorlar. Geliyorlar.
Recai abi oldum dedi. Nasıl abi, güzel mi?
Oğlum yeşillere giyerek gelmesi lazım zaten ya.
Vallahi ipin de yeşil.
Baksana kafaya bak.
Gömleğin de yeşil.
Huhu, görüyor musun? Çupra gibi seri kafa atmıyor.
Enişte de aldım dedi.
Demin de çupra dedik mercan çıktı.
Enişte de aldım dedi.
Helal enişte.
Hadi bakalım.
Of, karagöze bak.
Oo karagöz tabak tabak tabak.
Abi zaten bana ne gelecek başka?
Buldun yine ha balığını.
<laughs> Bana ne gelecek başka?
<laughs> Güzel. İri bir karagöz.
Gördüğünüz gibi kankalarım geldi.
<laughs> Helal sana başkan.
Tamam mı başkan?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız.
Nasıl kafa atıyor görüyor musun?
Bakalım.
Karagöz.
Vallahi güzel abi. Tam tabak tam.
Tam.
Oraya da bir karagöz geldi.
Onun yeğeni. Bak bak vallahi bak kalite farkı bak.
Kuzeni gelmiş.
Enişte.
<laughs>
Bir Recai Dönmez kolay yetişmiyor.
Recai dönmez kolay kolay yetişmiyor işte.
Yani.
Evet, tebrik ediyoruz karagözcü tayfayı.
Efendim teşekkür ediyoruz. Sizden de <laughs> aynı performansı bekliyoruz.
<laughs>
Şu bizim çeşidin içerisinde kovayı. Doğal merada avlanıyoruz. Çiftliğe gitseydik sırf çupra alırdık ama çok tepki geliyor çünkü abi sırf çiftlik çuprası çekiyorsunuz yok anneannem de çeker falan diyenler var. O yüzden doğal merada avlanıyoruz.
O anneannem de çeken diyenleri bir göremedik. <laughs> Ha, şu an çeker.
Görüyor geçen bir teyze çekmiş diye.
Anneannesi de çeker, babaannesi de çeker.
Ya şu çupra ya kaçak çiftlik çupraları bunlar biliyorsunuz. Bu basit yakalanması. O yüzden biz mercanla karışık yapalım dedik. Aslında antende de geliyor dedik kaptan ama. Değil mi kaptan?
Bakalım lan şu ana kadar
Aldık iki üç tane sabah da
He.
küçüktü.
çekimini yapamadım.
Onlar limit altıydı, saldık onları. Daha irilerini bekliyoruz. Hadi bakalım. Tut saldır.
Hadi bakalım.
Hadi. E işte taktırmış olmuyorsun.
Vallahi çok iyi balık ha balık.
Yok abi yok.
Ha geliyor mu? Oo iyi hadi bakalım. Çupra olma ihtimali yüksek bunun enişte.
İri bir çupra ya da
Helal sana enişte.
Bak bak kalamalı geliyor vallahi balık ha. Gene bunu inşallah kıçından başına yakalamadın ha işte.
Yok
Yok, yeni.
Değil mi?
ya, kütük gibi kaldı kamış.
İyi.
İyi hadi bakalım. Tepeye çıkan da belki denize uçarız. Aha geliyor. Geliyor.
Ne o?
Güzel balık güzel.
Mercan mı?
Çupra çupra. Çupra vallahi. Çek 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 çek. Helal enişte. Helal enişte. Aha kollandı oraya.
Aşağı yat.
Ana ana kahvem gitti. Ana balık da gitti.
Yürü abi senin kahveni.
Neyse balığını kurtardım enişte.
Ben de senin kahveni kurtardım.
Ah, yapıyorum bu spor enişte. Kurşun da çok seksiymiş ha.
Yani.
Oo, evet arkadaşlar bakın hırsız yukarıda tek göstek. Yukarı bastı değil mi balık?
Evet.
Tamam. Devam. Hadi bakalım.
Of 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 aldı abi. Su altını getir abi.
Helal başkan. Helal başkan.
Aldı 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 aldı.
Çevir abi oradan.
Oo, dönmüyor dönmüyor, kafaya bak.
Vallahi dönmüyor ya.
Ve kafayı çeviremedi.
Vallahi çeviremedi.
Çevirdim çevirdim, şimdi yukarı geliyor.
Geliyor hayvan ya.
Gördüm.
Ben de abi senden mi
Geliyor.
Ama iki tane oldu.
ben
Hasan
Sen şey aslanı da almışsın sen yalnız ha.
Haso'yu da aldım.
değil değil. Vallahi.
Aslan da diyor karagöz yakaladım diyor.
Ya Haso da, Haso da geliyor de.
İkimiz aynı
Evet çupra geliyor yalnız. Çupra geliyor. Çupra geliyor. Çok güzel. Çok güzel.
Yandan yemiş.
İkisi birden yakalamış balığı.
Yandan yemiş bak.
Bir arkadaşlık grup çalışması olmuş.
Yandan yemiş bak.
Tam bir grup çalışması. Şuraya bak ya.
Haso içeri yap.
Hayvan nereden yakaladınız böyle ya?
Abi yanından geçsin yeter.
Vay anasını arkadaş.
Yanından.
Vallahi billahi ya.
Abi çıkartalım.
Çıkartasın elini kesme yalnız. Heh. Canavar ite. Şu çupralara bak ya. Çupralara bak. Ha surata bak çupranın.
<laughs> Az bozuklar bunu.
Burnu, burnu kısa mı?
Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar bakın çiftlik balıkları böyle bu. Bunlar tellere burun atmaktan değil mi? Kafa atmaktan.
Aynen.
Psikopat balık demek ki bu. Denizlerin en psikopat balığını yakaladık. Hemen Savaş Dursun başlığı atalım. Dünyanın en psikopat balığı oltamıza geldi. Savaş Dursun'a da selamlarımızı iletelim buradan. Ona da incece takılıyoruz arada.
Be.
Aha vuruyor hala. Aha kaldı mı acaba ya?
Oldu mu? Hadi be çupra. Hadi be çupra.
Oldu mu?
Hadi be çupra.
Emin abi çevir oradan.
Aynaya bak.
Geldi geldi. Çupraya benziyor.
Çok iyi çupra ya.
Ya da iri karagöz. Çupra, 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 çupra.
Abi kara göz olamaz bu çupra kafası abi.
Evet abi, çupra abi. Çupra abi kaldır bakalım. Hoppa, yavaş yavaş.
Hoppa! Dinozor, dinozor, kilo.
<laughs> İyi kamışı kırmadın ha. Vallahi kiloluk çupra. Bak çıktı ha, görüyor musun balık?
Abi çıkmaz mı ya?
Emin abi güzel çevirdim vallahi. Tamamdır başkan. Tebrik ediyorum. Vallahi balın içine geçti. Dayva şapkanın hakkını verdin ha.
Bir altında kalalım.
Aha. Tamam dikkat. Yenge ev almaz vallahi bak söyleyeyim. Evet gençler balık sol tarafta.
Bana bas.
Teknenin bu tarafında bir yanaşma var. Ben bunu anlayamadım ya kaptan. Aha çak kalktı. Aha kalktı.
Kaptan şuraya da göstereceğim ya, oynuyorlar.
Oh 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 oh. Oynuyor oynuyor. Kaptan ne yaptın sen tek başına burada bak. İnanılmaz balıklar vallahi.
Evet.
Süpersin devam.
Hemen şuraya. Adam öyle diyor ya. Yandan diyor üç kişi çupra çekiyor diyor. Adamlar tutturmuş Kopez'e gidelim. Ben diyorum çupra çekiyor. Yok tutturmuşlar Kopez'e gidelim.
Aldı.
Değil abi.
Aldı mı?
Aldım da şey değil.
Çupra değil mi?
Karagöz.
Kim aldı? Benim oltam aldı. Ne aldı? Güzel mi?
Bilmiyorum, bayağı iyi kafa atıyor ama.
Lan.
Çupra mı?
Hı.
Gençler çupra ha. Yok karagöz ya. Çek çek tabak karagöz çek.
Vay da be.
Güzel, sana da güzel.
Ya hemen bir de benim oltaya da vurmuş.
Hop şuraya da geldi.
Hadi bakalım balık bastı gençler.
Evet.
Ne geldi Burcu'm?
Bilmiyorum abi, güzel kafa atıyor baksana.
Çupra zannediyoruz artık karagözleri, düşünün yani.
Oo, karagöz mü ya şimdi?
Oo. Oo.
Bu karagözse
Diğerleri ne diyorsun? Aha geldi. Geldi. Çupra. Çupra. Çupra karagöz.
karagöz, karagöz.
<laughs> Lan hayvanlar.
Karagöze bak.
Abi tabak olunca böyle çupra zannediyoruz balıkları ha gençler.
<laughs> İrileşiyor gittikçe.
Canavar. Çıkart Burcu'm.
Bir tane de Emin abi abi gel.
Emin abiye geldi. Emin abi arka arkaya bastı balıklar.
Emin abi de var. Emin abi ya.
Bana da mercan abi.
Aha mercan. Küçükmüş senin başkan.
Salacağız abi, öpeceğiz, göndereceğiz.
Sal abi onu. Ha. Öpelim salalım gönderelim arkadaşı.
Nerede?
Lambukalara bak, lambukalara bak Türkan.
Kasnak nerede? Yok ya, bir tane yine bağlayacağım sana da.
Abi hemen gelir o ya, hemen gelir. Hemen tek iğneyle halledeceğiz.
Hasan ısparoz aldım abi dedi.
Kepçe dedi.
Pazartesi
Isparoza kepçe lazım abi dedi. <laughs> Şuradan alayım kanki.
Kaçırma.
Hı.
Onur Başkan geliyorum diyor.
Of of of, güzel çupra değil mi?
Antenli balıkları.
İnşallah. Biraz boş bırakma.
Güzel balık, güzel. Kafa atışlarından belli, çupra gibi. Anten de mi çıkıyor burada?
İri antenli.
Çupra çupra çok iyi, çok iyi.
Dev, dev.
Oh.
Oho maşallah maşallah, süper.
Tasmayı yap Hasan'cığım.
Süper. Evet arkadaşlar. Bir tane daha güzel bir çupra geldi. Çok iyi. Oo, çupra mı geliyor abi sence?
Çupra.
Of of of, kafa atışlara bak. Geldi geldi geldi, çok güzel. Bu ne lan? Çupra çupra çupra. Çek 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 çek.
Enişte aldım dedi.
Helal sana, al içeri. Vallahi güzel boy ha.
Aldım dedi.
Vallahi güzel boy.
Osman Kaptan.
Helal sana enişte, yapıyorsun ha.
Abi adam.
Güzel. Üstteki iğne değil mi? En üstteki iğne.
Yani sekine basmış.
Seni bekliyoruz.
Onur abi çektim dedi.
Çok güzel. Bak orada kamerayı tutuyordum. Oltama balık vurdu.
Onur abi kepçe dedi.
Çok güzel. Alırız ya.
Kepçemiz yok abi.
Kepçeye gerek yok, alırız. Verdi aynayı. Uf, nereden verdi aynayı bak.
Oo maşallah. Çok güzel balık abi.
Bayağı iyi ya.
Dinozorlar abi bunlar, dinozor.
Evet.
Tek seferde al abi.
Anne,
Hoppala.
Evet başkan.
Aldı. Bu da değil, Karagöz.
Karagöz mü? İyi kalktı ama sonra performans vermedi.
Evet. Yok ya. Böyle tabak değil gibi. Geldi. Oo, ıskatar ya.
Oo, İsketer Yavuz geldi gençler. Hayırlı olsun vatana millete. Bir eksikti harbiden.
Küçükmüş ama bunu salalım.
Küçük küçük saralım arkadaşı gitsin. Ana ne oldu benim olta öyle? Kendi kendine bir sağ sol yapıyor. Oo. İşte benim aerodinamik bir takımım var. Gençler görüyorsunuz.
Evet, gönderdik suya.
Gönderdin mi? Tamam. Bu adamı ne yaptınız ya ben uyurken gençler?
Adamın bayılmış. Aldın abi. Bak gördünüz mü? Birbirinizden biri alacak dedim aldım.
Türkan. He? Oy. Adam uykusuz kalmış ya. Evet gençler, avımız bitti mi? Geç kalanlar.
Bitti abi.
Bitti abi avımız, geldik limanımıza.
Evet arkadaşlar, şimdi size balıklarımızı gösterelim. Bu kimindi?
Benim abi.
Emin abi çevir oradan dedik. Emin abi balıkları çevirmiş. Oh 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 arkadaşlar.
Tamamdır abi.
Çupra, mercan, karagöz karışık bir av oldu. Hemen Türkkan'ın kovaya geçiyoruz.
Cillopos.
Türkkan'ın kovada da gördüğünüz gibi mercan ağırlıklı.
Balıkları yalnız.
İşte bunlar arkadaşlar çiftlik balıkları. Şu anda bir tane bile orijinal balık yok.
Doğal merada.
Gördüğünüz gibi doğal merada avlandık. Onu zaten özellikle belirtmiştik. Eniştenin kovan bu.
Bu da eniştenin.
Ya benim kovanım.
Enişte! Neredesin?
Evet. Buradayım.
İşte içinden geçti balığına.
Enişte de geçmiş içinden ha, çaktırmadan.
Enişte geçti. Hemen Hasan'a bağlanıyoruz.
Selamun aleyküm.
Hasan başta bir tutuk başladı ama sonradan gördüğünüz gibi açıldı. Oğlum sen tek başına mı kaldın?
Abi.
Tabii buna kaptan da birkaç tane atmış. Seni bu kadar çekmedik mi küçük küçük?
Kesin.
Ha enişte?
Abi sen beni çekmedin. Sen bana dedin ki şey yapma.
Sıkıyor mu abi abi? Yok canım, kaptan yakaladıkları da vardı arkadaşlar. Onlar da var bunun içinde iki tane falan değil mi?
Tabii.
İki üç tane bu bizim çocuğumuz yine.
Bunda bir tane kaptanım var. Şurada var.
Bu da balığa yeni başlayan kardeşim. Sana da kaptan değil mi attı birkaç tane?
Aynen abi.
Aa kaptanım öyle kaptan.
O da burada bak.
Kaptanın da desteğinle kardeşimiz de güzel balıklar aldı gördüğün gibi. Mercan mercan. Tebrik ederim Buracığım. İlk avında güzel balıklar yakaladın. Dayı onun hakkını verdin gene tişörtün. <laughs>
Dur abi ben sadece.
Harbiden güzel avlar oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi avımızı bitirdik. Akbük'teydik. Burada kaçak çupraların peşine gelmiştik. Çok talep vardı. İlla bu çupra avı çek, çupra avı çek kapış başkan diyorlardı. Aslında biz sevmiyoruz. Genel anlamda çiftlik kenarında kaçak çupra çekmiyor ama çok bu avı yapmak isteyen arkadaşlar vardı. O yüzden biz de hemen geldik Osman Kaptan'a sağ olsun ama doğal mera, bunu özellikle belirtelim arkadaşlar. Çünkü çiftlik kenarında bu balıklar daha çok var. Kazıklı civarında ama kaptan dedi hem mercan dedi hem antenli dedi yakalarız dedi. Çupra da geziyor dedi. Biz de kalktık geldik, gördüğünüz gibi çok güzel bir av oldu. Bizim açımıza yetti değil mi başkanlar?
Vallahi bereketliydi abi.
Aynen abi.
Emin abi çevirdi balığı.
Bereketli. <laughs>
Güzel bir av oldu. Hani hakikaten büyük zevk aldık avdan. O yüzden tabii değil mi?
Evet, çeşit çeşit balık çıktı zaten ya.
dört beş çeşit ayrı ayrı balık var.
Vay hep.
İstavrit var, karagöz var zaten, karagöz bizi hiçbir yerde bırakmaz. Boğaza bile gitsek o karagözü buluruz biz. Öyle bir özelliği var. Nasıl oltalarla av yapmanız gerektiğini gösterdik zaten. Basit zaten yakalaması. Biliyorsunuz hırsızlı takımlar yapacaksınız. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Osman Kaptan da biliyorsunuz Akbük'ten turlar yapıyor. Kırmızı avları var, çupra avları var. Değil mi Kaptan?
Aynen kaptan. Aynen başkanım.
Teşekkür ediyoruz bize de bu güzel av yaptığın için.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Osman Kaptan'a gelmek isteyenler için şu bölgeye telefon numarasını yazıyorum. Hepiniz gelebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere. Adav sponsorluğu dedik bugün. Onu da belirtelim. Bütün malzemeler Adav'dan.
Balıktaysan özgürsün,
Yemleri dahil.
Allah'a ısmarladık.
özgürsün başka.
Görüşmek üzere dostlar.
Hadi öpüldünüz. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Çok heyecanlandım ya. Hadi bakalım. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım. Gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.